Merhaba arkadaşlar.
Ne çekiyor musun?
Merhaba arkadaşlar. Kardeşim Yiğit'le Minecraft dövüş videosu çekeceğiz. Arkadaşlar tip bekler Yiğit ve Yiğit dövüşü başlatma.
Tamam.
İlk önce tiplerimizi gösterelim. Benim tipim böyle arkadaşlar.
Benimki de böyle.
Vay Sami abi. Vay. Hakikaten.
Şimdi arkadaşlar bir tane bir düzgün bir alanda dövüş yapacağız.
İyiyim abi, sağ ol, hoş geldin. Buyur.
Bu.
Ha yok Fehmi abi buyurmayacağım. Şeyi soracağım sana.
Burayı mı?
Ee, anamı gördün mü?
Orası iyiydi arkadaşlar.
Buraya geldi mi?
Geri dönelim.
Ben
Gelmedi mi?
Beş defa ölen kaybeder.
Ya onlar Ebru'yla beraber çıktılar. Ya bu saat oldu hala gelmediler. Merak ettim acaba buraya geldiler mi diye.
Bu bölüm hilesi çok kolay. Köy bulmanız da çok.
Gelmedi mi? Güzel. Ama ben ne yapayım?
Şimdi üç, iki, bir, başla.
O zaman gideyim dışarıda arayayım onu ben. Dur o zaman ben de geleyim ya seninle. Yok yok bir şey yapma sen Fehmi abi. Hiç zahmet etme. Ben bakarım. Oraya oraya bakarım buluruz. Hadi. Hadi hayırlı akşamlar. Hay Allah ya. Ay
Yiğit bekle, Yiğit oyun donuyor.
Ya nasıl kaybettik koskoca kadını?
Oyun donuyor.
Ya bırak elbiseni ya. Butik emanet ettim.
Arkadaşlar oyun donmaktan öldüm.
Baksana butik Allah Allah.
yendim.
Allah Allah Şahin ya.
Oyun donuyor.
İnanamıyorum sana kardeşim ya.
Ha.
Tamam yanımda duruyordu da ben de orada çalışıyorum kardeşim.
Efe benimkine gel daha iyi.
Para kazanmaya çalışıyorum. İşim var gücüm var benim ya.
Bekle Yiğit hadi hadi hadi.
Ya.
Dur.
Yiğit hadi.
Ne anlatırsın doğru söyle bana. Ne gitmiştir.
Yiğit bölüme gel hadi.
Ya tam belki gitmiştir.
Yiğit.
bir sıfır durum ha.
Tamam bir sıfır.
Hiç çıkasım yok. Hiç çıkasım yok.
Peki durum bir sıfır arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bir sıfır Yiğit Mehmet
Dur.
Herkese hayırlı işler ve de bol güneşler.
Aga yeniyor. Ama biz ona Yiğit Aga diyelim arkadaşlar.
Tamam hadi başlayalım.
Bekle bekle bekle, oyun donuyor, oyun donuyor. He başla.
Bu üçlü bu hiç bir araya gelmezdi. Hiç hayra alamet gelmiyor bana.
Ha ne vuruyorsun?
Hayırdır? Ne oldu?
Oyun donuyor ama ya.
Babaannem kayboldu başkomiserim. Evet ya başkomiserim. Kadını kaybetti bu adam. Pes sana.
Kaçma ya korkak bebek.
Bir dakika ya bir dakika bir dakika bir dakika. Öyle bir şey olmadı. Adamın hesabını, asabını bozmayın ya. Böyle bir şey yok komiserim. Böyle bir şey yok komiserim. Bu ikisi yaşlı kadını sırf festivale girebileyim diye alıyorlar yanlarında götürüyorlar. Festivalde iki tane kadını, kadını kaybetti bunlar ya.
Ha? Nereye götürdüler ya?
Malız biz. Kay çabuk eyvallah sana.
Neler oluyor ya? Bu ne gülüm? Bu ne gülük ya?
Öldü mü?
Ne?
iki sıfır durum.
Hayır sayılmıyor arkadaşlar. Çünkü suda öldüm ben.
Kulüp yaptık önündeki kulüp.
Ha, yok bir şey söyleyeceğim size başkomiserim.
Bırak bir dakika canım o zaman benim dostum.
Ben size anlatayım. Dün plakçıya geldi bu. Bu geldi bana dedi ki, bana dedi ki bu festival var dedi, rock festivali var dedi, tamam mı?
Bana ne? Devam ediyoruz arkadaşlar ve Yiğit kaçıyor büyük.
Ondan sonra dedi ki bir de babaannesini getiren bedava giriyormuş dedi, faturayı alalım dedi.
Tamam.
Ben de
<laughs>
Arkadaşlar iki sıfır yeniliyorum ama.
Tamam dedik Fato ayağını ya. Aldık işte kadını kaybetti. Ben sana ya.
Oy kaç kaç?
Ay üstüme insanlık ayol. Aa, aa karakolda kadına vuruyorlar.
iki sıfır yeniliyorsun.
Ya bizi alıyor.
Ben de seni öldüreceğim ve işini bitireceğim.
Allah. Ne öyle onlar nedir bu tip ya?
iki bir olacak.
Ha?
O duruyor zaten orada.
Aha burada burada bahtapot var.
Allah hiç önemli değil. Ben şimdi ikinizi de kafasını
Ay, ahtapot mu dolu bura?
He.
böyle böyle kıracağım.
Aa, Erol Soysal hesabı gelmiş.
Sen de hazırlayacağım.
Ne olmuş sana?
Kim demiş?
Yok gittim bile oldu.
Hı, iyi alt etmişler.
Ahtapot öldürürse sayılmıyor.
Ay karakolda kadına vuruyor. Ay karakolda vuruyorlar vallahi ya. Hüsnü ya artık kadını. Aman Sami Usta.
Kaybedersiniz.
Sami Usta sakin. Sakin.
Ya kusura bakma komiserim.
Arkadaşlar canını doldurmak için çabukça kaçıyor.
Bana.
Ya kaybediyor. Hemen gidin bulun.
Canım hala dolmuyor ki.
Kaybedeceğim size. Tamam ya.
Arkadaşlar benim e, ben donuyorum oyun.
Merak etme. Biz bulacağız onu ya. Kesin bulacağız yani. Pes etmeyeceğiz kesin.
Efe ya birazcık bekle, canım dolmuyor, ölmem gerek.
Yani oradadır kesin değil mi bu Fatik abi? Kesin oradadır yani ya.
Bana ne?
Evet evet.
Ya kendin öleceksin, iki bir olacak.
Sami abicim merak etme. İyi ya da kötü bir haber alırız biz kesin.
Ya da ben biraz Yani yine de iki bir olacak.
Hallederiz onu. Hadi gidin. Tamam gideceğiz.
Ya gel seni öldüreyim, canın da olsun.
Sami Usta sakin. Babamlar çıktılar. Sakin. Of be.
Gel.
Ne rezil yoktur ya. Yusuf, Yusuf, Yusuf sen de bir iyice niyeti ara. Bak bakalım Fatu Hanım'ın tarifine uygun biri var mı etrafta? Sen onu bir bak.
Nerede?
Babaannem olursun senden de.
Gel.
Biz de konuşacağız seninle, hiç merak etme.
Yiyorsa gel.
Hadi lan. Tamam, tamam. Merak etme ya, biz buluruz. Biz neleri bulduk? Bizim işimiz ne? Neleri bulduk biz? Neleri bulduk Sami Usta? Sakin.
Ya ne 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 ne?
Beni suya getirme.
Ya komiserim kadın yok hiçbir şey hatırlamıyor diyorum ya. Hatırlamıyor. Niye, nerede kim bilir? Ya kim indi bir tane otobüse? Hey gitti memlekete. Nereden bileceğim?
Bak bak yok.
Nereden bileceğim? Nereden bileceğim? Ha? Nereden bileceğim? Ha? Nereden bileceğim?
Aa, itim gitti bir tane.
Tamam, nereden bileceğim?
Koy çekil.
Yok yok. Yine bilemiyorum.
Biliyorum ya.
Nereden bileceğim? Ya benim rahatlatma şey yapma bakayım iki ha.
Öldüm ya bak seni. Seni öldürdüm, gel lan buraya. Neredesin gundi belası?
Aradın mı? Ararmış gibi yaptın, aramadım. İyi yeter ha!
Neredesin? Çık ya sen.
Kalk sen de kızım oradan kalk. Kalk. Kalk geç babanın yanına.
Bak seni öldürecek sanırım iki bir.
Ya.
Seni öldürecek mi ben sana da.
Tamam. Niye aramayacaksın komiserim ya? Ya hiçbir şey hatırlamıyorum.
Efe, Efe çıkacak.
Şekeri var. Zaten aldık o şeker götürmüş yanına.
Arkadaşlar benim oyundan çıkmam lazım. Bugünkü videomuz bu kadar.
Nasıl olacak?